Üçüncü sorumuzda Duygu bezelyelerde çiçeğin bulunma durumuna göre bir çaprazlama yapmış. Ve bu çaprazlama sonucunda üç tanesinin çiçeğinin yanda olduğu, bir tanesinin uçta olduğunu görmüş. Yani çekinik karakterler bir araya gelmiş, homozigot çekinik bir karakter ortaya çıkmış. Öncüllerden hangilerinin söylenebilir olduğunu soruyor. Bezelyede çiçeğin yanda bulunma durumu baskındır. Evet, büyük karakter bir araya gelmiş, oluşmuş. Çiçeğin yanda olduğu melez oluşmuş. Yine yanda olan da melez ve burada da çekinik karakterlerin bir araya geldiği durum oluşmuş. Bu yüzden doğru. İkinci öncülde ata bireylerde ortaya çıkmayan özellikler bir sonraki nesilde ortaya çıkabilir. Şimdi bunların kendilerinde çekinik karakter ortaya çıkmamış ama yavrularında ortaya çıkabilecek. Bu yüzden ikinci öncülde doğru. Üçüncü öncülde oluşan yavrunun yüzde yetmiş beşinde çiçeğin uçta olma geni bulunur. Şuraya baktığımızda oluşanlar bunlar. üç tanesinde var. yüzde yetmiş beş yapar. Bu yüzden üçüncü öncülümüzde doğru. Cevabımız bir, iki, üç ile Denizli olacaktı.